Evet, yola çıkış hazırlıklarımız. Arkada yalnız şey var. Çanta.
Ne var orada?
Tam çanta varmış da çantayı sıyırdı. Evet, yola çıkmadan önce karavanımızın çekmecelerini, dolaplarını, her yerine kilitliyoruz ki giderken serbest uçuşa geçmesinler. Evet, dolabımız biraz bozuk ama kilitlenmiyor.
Merhaba.
Evet, biz e, bugün kamp alanı olarak Çandarlı'yı tercih ettik.
Kamp alanı demeyelim de ona.
E, ne diyelim?
Deniz kenarına gidiyoruz işte.
Deniz kenarı. Karavanımızla konaklamak için hem de kumsal keyfi yapmak için. Ve evet, güzel bir sahil kasabası olan Çandarlı'yı tercih ettik.
Yüzeceğiz.
Neden tercih ettik ama onu bir sormak lazım.
<laughs> Neden tercih ettik?
Yakın diye.
Yakın diye, evet.
<laughs>
İzmir'de oldunuz mu? Aliağa'dayız normalde biz. E, biz de Çandarlı Dikili oldukça yakın. Uzak yerlere gitmediğimizde evde durmak yerine orada kalmayı tercih ediyoruz. Bakalım güzel geçer umarım.
Mesela şu an karavanın camı açıldı.
<laughs>
Niye? Nilay kilitlememiş.
Öyle bir şey olmaz.
Evet, onun için duracağız burada şimdi. Karavanın camını kilitleyeceğiz.
Sonra yine devam edelim.
Sonra yine devam edeceğiz.
Ama bu işler hep bende. Hep bende yani, böyle olmaz. Pillerimizi içine yerleştiriyoruz. İlk başta çalışırken çok fazla enerji kaybı olmasın diye. Evet, dolabımızın fişini şöyle taktık. Şuradan da ki de şimdilik üçte çalıştırsak yeterli olacak.
Evet, marketliklerimizi aldık. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Ee, bir maliyet çıkartacağım. Biz normalde şu an iki gün kalmayı düşünüyoruz. İki günlük market masrafımız e, ve yaptığımız masrafları, bunları göstereceğiz. Tek tek. Evet, mesela market fişimiz. Şöyle yüz elli sekiz T L. Marketten aldıklarımız tutmuş. Bunun haricinde e, çocukların kürekleri vesaire onlar vardı elli lira ve pazarlıklarımız vardı. Bunlar da salata malzemeleri falan aldık on beş lira. Bunların toplamını hesaplayıp maliyet olarak düzenleyeceğiz. Evet, biz şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Evet, salatalık malzemelerimizi şöyle yıkacağız bunları. Maydanozumuz var. Evet. Buranın pazarı hangi gün kuruluyor unuttum ama bugün yoktu. O yüzden ne yaptık? Manavdan aldık. Evet, karavanımızın suyu bitti. Sucu başı.
Neden bitti?
Neden bitti? Bitmek istemiş çünkü.
Neden bitti acaba?
Şöyle bir su depomuz var. Oradan kapağını açıp bu şekilde bidonumuzla içine suyu boşaltıyoruz.
Bidon önemli.
Yalnız su depomuz çok küçük. Suyumuz yetmiyor. Ve bu şekilde doldurmak da biraz zor oluyor. Doldur Zafer, doldur. Evet, suyumuzu doldurduk ama her zamanki gibi Zafer Bey yine burada neyi unuttu? Kapağı unuttu. Manzaramızı da gösterelim.
Bakın ben böyle havalarına havalarına gidiyorum.
Evet,
E, şu an yemeğimizde ne var?
akşama bol bol yeşillikli salata yiyeceğim.
Akvaryum koyuna geldik. Burası kumlu değil, taşlık bir yer. Ama suyu çok güzel. Merhaba.
Merhaba. Güneş, güneş geliyor, güneş geliyor da.
Afiyet olsun. Akvaryum koyunda deniz kızı ile birlikte, <laughs> deniz kızı eşliğinde
Gerçekten güzel. Deniz kızı değil o. Deniz erkeği.
sucuk ekmek var. <laughs> Evet, yüzünün tipine bakarsak erkek gibi. Evet, aşçımız, aşçıbaşı.
Evet, bugünkü menümüzde kendi ellerimle yaptığım
Sucuk ekmek var.
Oh, güzel gözüküyorlar yalnız.
From where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Uh, yeah, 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 uh.
When I see you again, see you again.
Evet, güzel bir tırmanış yaparsan ödül vereceğim sana.
Neredeyim? İçecek ödemem, buyurun ödeyim.
Bugün yanımızda misafirlerimiz de var. Killik koyuna geldik. Misafirlerimiz burayı merak ediyordu. Arabayla gelinen yolu çok bozuk. O yüzden deniz kenarından yürüyüp geldik. Bakalım. Bu sefer aşağıdaki yolu da kapatmışlar. Başka bir yoldan geliyoruz. Burası tam olarak nereye çıkacak göreceğiz.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Martıların kaçış sürüsü.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz Çandarlı'nın eee, balık restoranına geldik.
E, alıyorsunuz bir yerden sonra gidiyorsunuz pişirttiriyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Ayıklayarak.
Benden daha çok seviyor bu işleri. Ben sana söyleyeyim. Evet. Buradaki balıkçılardan istediğiniz balığı alabiliyorsunuz.
Yapabiliyorsunuz.
Ondan sonra pişirttirip e, mekanda ya da kendi kamp yerinizde ya da sahil kenarında yiyebiliyorsunuz.
Yiyebiliyorsunuz. Evet, yiyebiliriz.
Biz deniz çuprası aldık. Onu pişirttiriyoruz.
Çupra, çupra, çupra.
Evet, bakalım nasıl olacak. Çok acıktık. Çok yorulduk.
Bence güzel olacak.
Ne kadardı kilogram fiyatı Zafer Bey?
Tabii canım.
Cim, canım.
Kilogram fiyatı e, altmış liraydı.
altmıştı galiba. Evet, deniz çuprasının kilogram fiyatı altmış lira. Ee, ayıklatırsanız on lira da ayıklamaya alıyorlar pişirtmesine kadar.
yetmiş. yetmiş.
on beşte o.
on beşte pişirttirme ücreti. Sonra alıp gelip mekanda yiyebiliyorsunuz.
yetmiş beş gibi bir şey. yetmiş beş gibi bir şeydir, değil mi?
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy?